Benim orada olmam çok saçmaydı. Bu adamlar usta birer hayduttu. Beni de almışlardı. O andan sonra korkmadım. Beni yakalamalarını gerektirecek bir şey yapmadığımı biliyordum. Ayrıca eğleniyordum da. Kendimi ünlü biri gibi hissediyordum.
Pekala, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Numaranızı söyleyince öne çıkıp kağıttaki yazıyı okuyacaksınız. Anlaşıldı mı? Bir numara öne çık.
Anahtarları ver aşağılık herif.
İki numara öne çık.
Anahtarları bana ver seni adi aşağılık lanet herif!
Kes sesini, yerine geç. Üç numara öne çık.
Anahtarları ver aşağılık herif.
Anlaşılmıyor, bir daha söyle.
Anlamadım.
Anlaşılsın.
Lanet olası anahtarları ver bana, ne boktan iş.
Dört numara öne çık.
Bu çok saçmaydı. Gözaltına alınma bir uydurmaydı.
Anahtarları ver aşağılık herif.
Bu polislerin hatasıydı. Bu tür adamları aynı odaya koyamazsın.
Beş numara öne çık.
Ne olacağını kim bilebilir? Anahtarları bana ver aşağılık herif.
Bu durum sizin için gerçekten çok utandırıcı değil mi? Ha?
Bütün gece bizi sorguya çektiler. Biri o kamyonun kaçırılmasına çok kızmış ve polislerin elinde de hiç delil yok. Birinin ağzından bir şey kaçırıp onlara ipucu vermesini umuyorlardı. Bizim hiçbir konuda bir şey söylemeyeceğimizi iyi biliyorlardı. Durmadan sorguya çektiler. Hak, hukuk hiçbir şeyimiz yoktu. Kanuna karşı geliyorlardı. Yaptıkları çok ayıptı. Önce en iyi nişancılardan McManus'ı sorguladılar.
Ne kamyonu?
Silah yüklü kamyon, eşek herif.
Eşek mi?
O iyi biriydi ama biraz deliydi.
Dostum Fenster'ın ne anlattığını biliyor musun?
Kim dedin?
McManus. Bize bütün olayı anlattı.
Aha, o dizanterisi olan fahişeyi mi kastediyorsun?
Fenster her zaman McManus'la çalışmıştı. Aklı fikri kıçındaydı ama iş söz konusu olduğunda işini yapardı. Zeki biriydi.
Sen ne diyorsun?
Boka batmışsınız dedim.
Neye?
Boka batmışsınız. Artık düzelemezsiniz.
Evet öyleyiz. Devam et.
Tamam.
Sorumu cevapla.
Arkadakiler duyuyor musunuz? Alo. Avukat.
Avukatımı istiyorum. <laughs> Rozetinizi elinizden alacağım aşağılık herifler.
Todd Hockney, patlayıcı konusunda uzman. Bu koca dünyada hiçbir şeye değer vermeyen bir adamdı.
Elinizde doğru dürüst bir delil bile yok.
Öyle mi düşünüyorsun serseri? İstersem seni bu gece Queens hapishanesine atabilirim.
Öyle mi?
Zaten Queens'de oturuyorum. Bu cümleyi kendin mi kurdun Einstein? Yoksa birkaç tane salakla beraber mi kuruyorsun?
Oradaki hücreye bir daha girersen ne olur biliyor musun?
Ee, babanı duşta becerir, sonra yemeğimi yerim. Beni hapse mi atacaksın salak?
İstediğim an seni içeri atarım.
Hangi delille?
Delilimi çok iyi biliyorsun Hergele.
Ah Keaton. Keaton açıkça onlar için en iyi ödüldü.
Bu sizin hatanız. Benim değil. <laughs> Bana hiç soru sordunuz mu? Hı? Ben etrafta aynı adla ve aynı yüzle dolaşıyorum. Ben bir iş adamıyım.
İşin neydi? Lokanta işi miydi? Bundan sonra senin işin bizim tarafımızdan benzetilmek olacak. Herkes benzetmek için seni arayacak.
Söylediğim gibi. Bu sizin hatanız. Benim değil. Eğer bu boku bana yüklerseniz ben de savaşırım. Tamam mı? Şimdi kamyon işine dönelim.
Pekala, ben gerçekten birinin hayalarını beş dakika elimde tuttum. Biraz da eğlendim. Bunun sonucunda ne zaman bir kamyon kaybolsa beni buraya sürükleyecekler. Aşağılık herifler.
Fenster, sakin olur musun? Bu adamların ellerinde delil yok.
Sen çok haklısın. Delil yok. Lanet olası haklı. Biraz eğlenirsin, yakanı bırakmazlar. Aslında bana bir suçlu gibi davrandılar. Sonunda ben suçlu olacağım.
Zaten suçlu birisin.
Biraz izin verir misin? Bir şey anlatmaya çalışıyorum.
O zaman neden anlatmıyorsun? Seni dinlemek beni yordu.
Defol git.
Senin öldüğünü duymuştum.
Öyle mi? Doğru duymuşsun.
Duyduğum kadarıyla bu taraklarda bezin kalmamış. İşin gerçeği ne?
Olay ne?
Söylentiye göre Keaton dürüst biri olmuş. Eddie Finnerman'ı becerdiğini duydum.
O da kim?
Zenginlerin ağır ceza avukatı Keaton'un özgürlük bileti olduğunu duymuştum.
Ne dersin Keaton? Avukatın karısı mısın? Onun ücretini nasıl ödüyorsun?
Ops.
Hey Fenster. Arkadaşına bir iyilik yap. Susmasını söyle.
Dean Keaton. Dürüst biri mi? Bana olmadığını söyle. Yoksa o kamyonu sen mi kaçırdın?
Mek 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 bırak onu. Avukatınla konuşabildin mi?
<laughs> Bu olay tam bir düzmece.
Neden böyle söyledin?
Buraya gelip kaç kere dizildin? Her seferinde dört aptalla dizilirdin. Polis evsizlere on dolar verip onları buraya getirirdi. Hiçbir zaman beş suçluyu dizdirmezler, yapmazlar. Sesimizi tanımak için bizi buraya getirdiklerinde en aptal avukat bile bizi kurtarabilirdi.
Peki neden beni didik didik aradılar?
Federaller olmalı. Silah yüklü bir kamyon kaçırıldı. Gümrük cevap bulabilmek için polisin üzerine yüklendi. Onlar da bizi seçtiler. Suçu birilerine atmak istiyorlar.
Bu gece biri kıçıma parmak attı.
Ne çabuk cuma geldi.
Hey aşık çocuk, biraz ister misin? Azıcık. Seni seviyorum. Peki şu kamyonu kim çaldı?
Ne dedin sen?
Bizim kamyonu kim çaldı?
Bilmek istemiyorum.
Sana soran oldu mu iş adamı?
Kimin yaptığını bırakın, şu sakat kim öğrenmek istiyorum.
Ondan zarar gelmez.
Sence öyle. Bunu ben nereden bileceğim? Ne dersin çamur adam, hikayeni anlatsana.
Adı Verbal. Verbal Kint.
Verbal mı?
Evet.
Aslında Roger. Çok konuştuğumu söylerler.
Ben de kafamızı şişirdiğini söyleyecektim.
Seninle bir iki kere karşılaştık.
Merkezde sahtekarlıktan tutmuşlardı.
Demek seni de sıraya dizmişlerdi. Ne oldu?
Çıktım. doksan gün tecil edildi.
O zaman sen yaptın.
Pekala, beni dinleyin. Hepimizi buraya topladılar, öyle değil mi? O zaman biz de bu güzel fırsattan yararlanabiliriz. Şimdi, Fenster'la küçük bir iş çevireceğiz.
Sakin olup otursana sen.
Onun söyleyeceklerine önem vermiyor musun?
Sadece konuşuyorum. Sanıyorum Bay Hockney söyleyeceklerimi dinlemek istiyor. Ayrıca Fenster'ın da istediğini biliyorum. Peki ya sen dostum?
Dinliyorum, anlat.
İşte gördün mü? Bu nedenle toplantı yapma hakkımı şimdi kullanmak istiyorum.
Neden çeneni kapamıyorsun?
Sen anlamadın.
Hayır. Aslında sen anlamıyorsun. Hiçbir söylediğini duymak istemiyorum. Senin işinle ilgilenmiyorum bile. Ve sizinle hiçbir şey yapmak istemiyorum. Özür dilerim ama hepinizin canı cehenneme.
Dean Keaton. Artık namuslu biri. Dünya nereye gidiyor? Boş verin.
İşte her şey böyle başladı. Beşimizi uydurma bir suçla toplamışlardı ve yarı delilerle sarılmıştık.
Bakın, burada fazla konuşamayacağım.
Polislerin fark etmediği ama benim artık bildiğim bir şey var. Bu adamlar birbirlerinden kopmadılar. Ele vermediler. Kimseye boyun eğmediler. Hiç kimseye.